Samsa Çavuş.
Ertuğrul Gazi'nin de Osman Gazi'nin de en eski silah arkadaşlarından biri. Kayı boyunun uçlara tutunduğu o zorlu yıllarda hem savaşçılığı hem de karakteriyle ön plana çıkan bir alp. O, Osmanlı'da çavuş ünvanını kullanan ilk kişi olarak bilinir. Bu ünvan, yalnızca askerlikteki maharetini değil, aynı zamanda düzeni, disiplini ve teşkilatçılığını temsil eder. Kayı boyu Söğüt'e yerleştiğinde Samsa Çavuş da Ertuğrul Gazi ile birlikte bölgede bulunuyordu. Ancak ailesi oldukça kalabalıktı. Bu yüzden Söğüt'te uzun süre kalmadı ve kendisine bağlı oba ve aşiretlerle birlikte Mudurnu taraflarına göç etti. Orada hem bölgenin güvenliğini sağladı hem de gaza ruhunu yeni uçlara taşıdı. Yıllar sonra Osman Gazi'nin hareketi büyük bir beyliğe dönüşünce Samsa Çavuş tekrar sahneye çıktı. 1317'de bu kez Orhan Gazi ile birlikte İznik yolu üzerindeki önemli bir Bizans kalesi olan Karatekin Hisarı'nın fethine katıldı. Bu sefer Osmanlı'nın İznik'e doğru ilerleyişinde dönüm noktalarından biriydi. Kale fethedildiğinde Orhan Gazi Samsa Çavuş'un tecrübesine olan güvenini gösterdi ve onu Karatekin'in komutanlığına atadı. Bu görev ona yeni bir sorumluluk yüklüyordu. Hem kaleyi korumak hem de bölgedeki akın hareketlerini yönetmek. Samsa Çavuş komutanlığı devraldıktan sonra gazileriyle birlikte İznik üzerine düzenli ve etkili akınlar yapmaya devam etti. Bu akınlar İznik'in kuşatma sürecinde Osmanlı'ya büyük avantaj sağladı. Bizans'ın bölgedeki direncini kırdı ve çevredeki hakimiyeti zayıflattı. Tarihin satır aralarında kalsa da Samsa Çavuş'un rolü büyüktü. O, Osmanlı'nın henüz kuruluş aşamasında uçlarda mücadele eden, isimleri az bilinen ama devletin temel taşlarını oluşturan alplerden biriydi. Samsa Çavuş. Hem Ertuğrul Gazi'nin güvenini kazanmış bir alp, hem Osman Gazi'nin yanında savaşmış bir silah arkadaşı, hem de Orhan Gazi'nin fetihlerinde komutanlık yapmış bir kahraman. Onun hayatı bize şunu hatırlatır. Büyük devletlerin tarihini sadece büyük sultanlar değil, onların yanında yürüyen sadık yiğitler de yazar.